Merhaba sevgili arkadaşlar, ben astroloğunuz Naz Bayatlı sizlere on dokuz Aralık'ta gerçekleşecek olan yılın son dolunayından bahsetmek istiyorum. Bu dolunay sevgili arkadaşlar yirmi yedi derece İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. Bu dolunay sürecinde mental enerjimiz artıyor ve maruz kaldığımız bilgi akışı oldukça artış gösterecek. Birçok farklı bilgi, mesaj, sohbet ve görüş arasında yolumuzu bulmaya çalışacağız. Ayrıca seçenekleri görmek ve farklı bakış açılarında denemek ihtimalimiz artacak. Veya bir konuda başka bir perspektiften bakarak bir durumu, bilgiyi ve bakış açısını değerlendirmek de mümkün. İlişkilerde esnek olmak ve uyum sağlamak bu dolunayda ön plana çıkıyor. Dolunay elbette her zaman yüksek bir enerjidir ve farkındalık zamanlarıdır. Bu dolunay dört Aralık'ta gerçekleşen Yay burcundaki güneş tutulmasının bir devamı niteliğinde. Dolayısıyla yapmak istediğimiz değişimleri zihinsel olarak düşünmenin ve yeni yollar denemenin zamanı gelmiştir. Ocak ayında iki Ocak'ta gerçekleşecek yeni ay bu planları daha somut bir biçimde hayata geçirmemiz için bize disiplin katacaktır. Neptün bu dolunaya zor, zorlayıcı bir açı yapıyor sevgili arkadaşlar. Burada biraz bilgi karmaşası ve dağınık düşünceler veya tam anlamıyla bir konuya konsantre olamama da getirebilir. Hatta dolunayın yönetici gezegeni, iletişim ve haberleşme gezegeni Merkür, yaralı şifacı Kiron ile kare açısı içerisinde yer alacağından bizi yoran, üzen veya hüzün taşıyan bir takım konuları da konuşabileceğimiz muhtemeldir. Bilgi karmaşasından rahatsızlık duyabiliriz. Sadeleşmek ve dediğim gibi seçenekler belirlemek ve farklı alternatifler bulmak için çaba göstereceğiz. Yine de Jüpiter şans ve fırsatlar yıldızı bu dolunaya destekleyici açılar yapıyor ve bu nedenle içinde bulunduğumuz networkler, dijital işler, internet mecralarındaki işler, web siteleri ve teknolojik konular e, alanında e, hakikaten daha zihinsel olacağımız için e, ileri adımlar atabiliriz. İletişim kuracağımız insanlarla, fikirlerle dolu olacak ve e, seçenekleri değerlendirerek yeni kararlar alabileceğiz. Venüs e, bu dolunayda ilişkiler ve para gezegeni Venüs durağan konumda ve geri harekete başlamak üzere bekliyor olacak. E, Bundan sonra hazırlayacağım videoyu bu konuda izleyebilirsiniz. Venüs Retrosu bize neler getirecek ve burçlara nasıl yansıyacak?
Şimdi biraz isterseniz e, burçların bu e, değişim getiren yeni seçenekleri, alternatif bakış açılarını deneyeceğimiz, esnek kararlar alacağımız dolunayın burçlara neler getirebileceğinden bahsedelim. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, iletişim canlanıyor sizler için. Haber bombardımanı altında kalacaksınız. Ancak oldukça eğlenceli, yeni fikirlerle, görüşlerle, bilgi alarak dostlarla ve yakın ilişkilerde sohbet edeceğiniz bir dolunay zamanı olacak. Eğitsel konular ve sosyal medya, internet mecralarında oldukça aktif olabilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşmak isteyeceksiniz ve ilgi çekici olabileceksiniz. Çok daha fazla insana ulaşmak ve bilgi paylaşmak mümkün. Zihinsel işlerde size oldukça güç kazandıracak bu dolunay, seçeneklerinizi, farklı seçenekleri değerlendirip farklı bakış açılar denemek için size fırsat verecektir. Yakın ilişkileriniz, kardeşler, yakın akrabalar, komşular, okul arkadaşları, mahalle arkadaşlarıyla daha fazla kontakt ve iletişim içerisinde olabilirsiniz. Ee, burcunuzun yönetici gezegeni Mars e, bu dönem içerisinde artık Yay burcuna geçiyor. Dolayısıyla e, zodyak sıralamasında Yay her zaman uzakları, yabancıları, uzak ülkelerle kurulacak iletişimi, ticari bağları sembolize eder. Dolayısıyla bu dönem içerisinde daha fazla edebiyatla, ticaretle, e, felsefeler ve kültürlerle ilgilenebilirsiniz ve e, uzaklardan kontak kuracağınız insanlarla hakikaten eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Evet, şimdi sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu dolunayda e, maddi konular daha sık uğraştığınız bir alan olacaktır. Bütçenizi iyi yapmak, farklı kazanç yolları denemek ve yeteneklerinizi ortaya koymak için çeşitli fikirlerle dolu olabilirsiniz. Maddi alanda artık işe yaramayan, size yük getiren harcamalar varsa bunları bırakmak, sadeleşmek isteyebilirsiniz. Eğitsel ve zihinsel işlerde hakikaten işinize yarayan bilgi, yaramayan bilgi olarak ikiye ayırabilir ve sizin boşuna vaktinizi, zamanınızı alan ve size bir takım getirisi olmayan, kazanç sağlamayan konulara e, hakikaten kapanış verebilirsiniz. Yeni bir bakış açısıyla başka konulara ilerleyebilirsiniz. Bu dönem içerisinde eğitimler, kurslar, zihinsel konular, kitaplar, yazmak, anlatmak ve insanlarla bol bol iletişim kurmak, satış, pazarlama işleri bu dönemde maddi kazanç elde etmekle ilgili atılım yapabileceğiniz bir alan olabilir. Sevgili boğalar, E, burcunuzun yönetici gezegeni Venüs bu dolunayda durağan konumda ve kısa bir süre sonra geri hareketine başlıyor olacak. Dolayısıyla bu dönem içerisinde hakikaten bu dolunayla birlikte açığa çıkacak sosyal medya mecraları, hukuki işler, uzaklarla bağlar, akademik çalışmalar, eğitsel konular sizler için yeniden bir değerlendirme e, yapmanız gereken konulardan olacaktır. Emek, vakit, nakit düzleminde hem zihinsel faaliyetlerinizi, hem eğitsel işlerinizi, hem yazışmaları, hukuki ve resmi işleri daha disiplinli, dikkatli ve ciddi bir şekilde ele almaya ya da bu konuları çözebilecek alternatif yollar belirlemeye adım atabilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu dolunay sizin burcunuzda gerçekleşecek. Dolayısıyla dolunayın ışığı sizi pırıl pırıl aydınlatıyor olacak. Dolayısıyla bu dönemde ilişkiler, ikili ilişkiler, fiziksel alanda kurduğunuz ilişkiler, gelecek planlarınız oldukça yoğun bir biçimde gündeminizde olacaktır. İlişki kararlarının alınabileceği bir zaman dilimindesiniz. Karşılıklı sevdiğiniz kişiyle daha fazla konuşmak, karşılıklı istediklerinizi dile getirmek ve ilişkiye yeni kan, can, motivasyon, heyecan ve merak katabilecek neler olabileceğini düşünebilirsiniz. Daha fazla eğlenmek ve light konularla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bu dönem içerisinde elbette dış görünümünüzü de yenilemek ve değişimler yapmak söz konusu olabilir. Ancak güzellik, estetik gezegeni Venüs'ün e, bu dolunayda duran konumda olması, retro harekete başlayacak üzere olması nedeniyle e, kalıcı değişimler için iyi düşünmeden karar al, e, alıp harekete geçmeyiniz. Ve burcunuzun yönetici gezegeni bu dolunayda Merkür, iletişim ve haberleşme gezegeni Kiron'la zorlayıcı bir açı içerisinde olacağından arkadaşlar plan yapmak, e, ani kararlarla risk alabilecek e, atılımlar yapmak pek e, avantajınıza olmayacaktır. Dolayısıyla Merkür e, Oğlak Burcu'nda seyahat edeceği için bu dönemde hakikaten e, düşüncelerinizi, e, maddi akışınızı, e, kredileri, vergi ve sigorta gibi konuları, ticari atılımları konuşarak, iyi anlayarak, net ve objektif görerek karar almaya çalışırsanız herhalde daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu İkizler Burcu'ndaki dolunay sizlerin zihinsel olarak belki biraz daha kendinizi korumaya almanız gereken bir döneme işaret ediyor. Çünkü sizin için zihinsel olan işlerin birazcık yorucu ve bilgi iletişiminin akışının çok fazla olduğundan gerginlik yaratabilecek bir zaman olabilir. Yapılacak işler veya birden fazla insanla bilgi akışı içerisinde olmak sizi yorabilir.
Bu nedenle kendinize zaman ayırmak ve zihinsel gerginliği bir nebze azaltmak için sadeleşmeye doğru bir plan yapabilirsiniz. İlişkiler alanında, özellikle iş alanında ve e, yakın çevre ilişkilerinde esnek davranmak ve farklı bakış açılarını denemek e, iyi olabilir. Günlük düzeniniz içerisinde, bu ister çalışma, ister ev hayatı düzeniniz içerisinde değiştirmek gereken kalıplar olabilir veya bir işi yaparken farklı bir yol deneyerek rahatlamaya çalışabilirsiniz. Elbette bu dönem içerisinde e, zihinsel olarak e, kendinizi rahatlatacak spiritüel, meditatif, ruhani konularla ilgilenebilirsiniz. Daha fazla okumak, yazmak, anlatmak, istediğiniz şeyler e, neyse bunları keşfetmek için kendinize zaman ayırabilirsiniz. Bu dönem içerisinde elbette e, burcunuzun yönetici gezegeni Ay, dolunay açısı içerisinde olacağından hakikaten ruhunuzda e, daha fazla e, belki duygusal yanınızı rahatlatacak, belki duygular fazla olacak. Özellikle yapılması gereken işler, başkalarına yapılan hizmet, iş ve çalışma alanında kurduğunuz bağlar, tüm bunlarla ilgili aldığınız geri duygusal bildirim size fazla gelebilir. Dediğim gibi dinlenmenin ve zihninizi biraz boşaltmanın kararlarını alabileceğiniz bir dönemdir. iki Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla bu dolunayda alınacak kararlar çalışmayla, sağlıkla, günlük düzenle Ocak başından itibaren hayatınıza geçebilir.